Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bunu bana bir tane arkadaşım önermişti. Aslında bu oyunu biliyordum. O arkadaşıma da buradan selamlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi aklıma çay geldi. Çay diyorum. Şöyle. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır.
Bildim galiba.
Ortalama bir mutfakta bulunulabilir mi bu şey? Evet.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ortalama bir mutfak... Bunu evet dedim ama. Bu şey yiyilip içilebilir bir şey mi? Evet. Tarlada ya da ağaçta yetişir mi? Tarlada yetişir. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu? Hayır. Aa, kelebek geldi. <laughs> Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sapı yok.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Arkadaşlar buldum mu acaba? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Şekli yok çünkü. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Salataya konulur mu? Koyulur mu? Hayır. Ortalama bir mahalle marketin ya da manavdan satın alabil- alınabilecek bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Evet. Den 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 den. Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır. Yaprakları olan bir şey mi bu? Hayır. Tatlı bir şey mi bu? Aslında böyle ee, şekerle karıştırınca tatlı olabilir. O yüzden ortalama diyorum. Pişirmeden yani çiğ, çiğ olarak yenilebilir mi bu şey? Hayır. Su ile yak, yıkın, yıkanır mı? Aslında arkadaşlar bazıları e, çayla şey yapıyorlar.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Suyla karıştırıyorlar.
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Ortalama diyeceğim. Duruyorum zaten. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yok.
Ha tamam tamam tamam.
Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Yaklaştı. Evet. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu arada arkadaşlar çay dedim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Hayır. Şimdi cevabı.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Aa, arkadaşlar bildi ya. Çay dedi. Şurada çay yazıyor. Alternatif cevaplar da limonata ve yemekmiş. Doğru. Tuttuğun kelimeyi tıklar mısın lütfen? Çay. Bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım. Arkadaşlar biz üç tur oynayacağız.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Ne tutsak ki?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
İnsan. İnsan olsun. Bu şeye elinle dokunabilir misin? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastım abicim yani.
Bastı mı?
Bastım.
Ha, basmadın mı daha?
Bastım. Arkadaşlar basıyorum evet. Ha, oldu. Bu şey yiyilip içebilen bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi var bu şeyin? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Saat gitti. Üf, arkadaşlar internet normalde var. Heh. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Arkadaşlar insanı cebimize taşıyamayız.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dağıtmayalım evet. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Evet, her yerde bulunabilir. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Kırılmadan. Belim kırılır mesela böyle tam.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Hayır diyorum. Ortalama bir satın alınamaz yani. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirilebilir mi? Kırılma.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Ortalama diyorum. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Yani tenimiz ten rengi bildiğin. O yüzden hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sapı. Yok.
Bildim galiba. Den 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 den.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Aslında böyle e, çalışma masasında yazarken evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ya da ortalama. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Tabii ki de hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Evet. Vücudun bir parçası mı bu şey? Evet. İnsan dedim çünkü. Kolu var mı bu şeyin? Aa, tam bildi var ya. Bilgi gösterir mi bu şey? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Allah'ım inşallah. Oo, bu benim bildiğim her şeyi söylüyor. İnsan, alternatif cevaplar, vücut, beni, öğretmen. Aa beni, bak onu yani. Tamam. Doğru. Tuttuğun kelimeyi tıklar mısın lütfen? İnsan.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım arkadaşlar ve bu sefer hiç bilemeyeceği bir şey söyleyeceğim. Allah'ım inşallah bilemez. Arkadaşlar sakı, sakız diyeceğim galiba. Evet sakız diyeceğim ya. Allah'ım inşallah bilemez.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hayır. Hmm, büyüklük olarak mikrodalganın fırının
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağım.
E bulamazsın. Hatta arkadaş
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hatta arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bu oyunu pas geçebilirim. O yüzden dört tur oynayacağız. Arkadaşlar şimdi ben e, sakız tuttum. Hala da tutuyorum. Ve arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? E, sorduğu sorulara rastgele bir cevap atacağım. Sakızla alak alakalı olmayacak. Rastgele atıyorum. Hiç okumadan atıyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Şu an tek tek hepsine basıyorum. Yalnız trafik şey gibi değil mi? Kırmızı, yeşil, turuncu, sarı diyelim ona.
Ay.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Boş. Aa, ya bu akıllı çay bardağı. Sen beni duyuyor musun yoksa? Arkadaşlar ne oldu? Boş. Yanlış. Sakız diyorum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Tamam ama bu son oynayış.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Şimdi ne tutsak acaba?
Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi tablet diyorum. Tablet. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Aslında arkadaşlar böyle mesela
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
mesela mutfağa tabletimizi götürsek orada bıraksak sayılır bence. O yüzden ortalama diyeceğim. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı bu şey? Evet.
Ya.
Ortalama bir mahalle marketten ya da manavdan alınabilecek bir şey mi bu? Hayır.
Ha tamam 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 tamam. Ya.
Kırılmadan katlanılabilir mi bu şey? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Hepsinde hayır diyorum yani. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Hayır. Çünkü kırılır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır.
Ya sen bana bir yerden
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Evet. Genellikle dört köşesi mi var bu şeyin? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır? Evet. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır. Bilgi gösterir mi bu şey? Evet. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Ama ben arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerim boş. Ee, ben de tablet kullanıyorum ama benimkinin tutacağı var.
Ortalama bir
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Evet, evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Boş. Boş ki. Arkadaşlar şimdi doğruya basacağım.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar bundan sonrasını oynamayacaktım. Dört tur oynayacaktım. Ama arkadaşlar orada göstermedim. Ama olsun. Arkadaşlar veda etme zamanı geldi. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Burada yeni videolar gelecek.